Adnan Bey, Ahmet Davutoğlu CNN'de konuştu.
Evet.
Christiane Amanpour'a konuştu. Şöyle diyor. Amerika silahla Kürtlere yardım edecekse terörist Kürtlere yardım etmesin. Barzani'nin peşmerge güçlerine yardım etsin dedi. YPG dindar insanları öldürüyor dedi.
Ama bunu daha güçlü dillendirsinler. Biz bunu dillendirmelerini haftalar önce, aylar önce söyledik. Böyle ara ara zayıf vurgularla değil de basın toplantısı yaparak, yabancı basını çağırarak, belgelendirerek.
Evet.
Çünkü MİT'in elinde çok fazla belge var. Askeri istihbaratın elinde çok fazla belge var, fotoğraflar var. Bu belgeleri, fotoğrafları ortaya koysunlar.
Evet.
Belge fotoğrafta bulamazlarsa yine oradaki halkla konuşarak, onları buraya getirerek yahut buradakiler oraya giderek belge elde edebilirler. Ya, yakılmış evler, boşaltılmış köylerin fotoğrafları çekilebilir. Dolayısıyla belgelendirmek önemli.
İnşallah.
Üstünde durmak çok önemli efendim.
Suriye'de bayağı kalabalık Kürtler protesto etmişler PYD'yi. Böyle bir yönetim istemiyoruz diye.
Evet. PYD'yi istemiyor ama sesleri cılız çıkıyor. Başbakanın açıklaması, yani bütün yabancı basını çağırsa yer gök inler. Belgelerle sunum yapsınlar. Yani değil mi? Ekranda hem görüntülü hem fotoğraf olarak da dağıtabilirler basına. Böyle etkili bir yöntem kullanması lazım.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Size ne oluyor ki Allah yolunda Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar, bize katından bir veli gönder diyen erkekler, kadınlar ve çocuklar adına neden mücadele etmiyorsunuz diyor.
Tabii bir avuç yiyecek bulamıyor orada insanlar. Kaçacak yer de bulamıyorlar şu an. Sadece havadan bombalama var. Türkiye'de bu felaketin içine sokmaya çalışıyor. Bizi büyük bir günahın içine sokup Allah'ın gazabını üzerimize çekmek istiyorlar. Biz gider mazlumları uçakla bombalarsak Allah'ın gazabı üzerimize olur. Allah çok büyük intikam alır. Allah helak eder. Mazluma el kalkmaz. Orada çoluk çocuk gariban yaşlı insanlar var. IŞİD seni sokakta beklemediği belli. Bir de IŞİD'den ne işimiz var bizim? Yani dünyada çok fazla terör örgütü var. Say say bitmez. Biz gidip onları bombalamıyoruz. Onlar da gelip bizi bombalamıyor. Bizim onlarla işimiz olmaz. PKK bütün açlığı, azgınlığı, saldırganlığı ortadayken ve doymaz bilmez bir hırsla toprak genişletmeye devam ederken sanki onlar hiç yokmuş gibi zayıf birkaç demeçle bunu geçiştirip işi de işte gereğini yapacağız, haddini bildireceğiz dersen o zaman senin samimiyetini kendinin düşünmesi lazım. Kendi vicdanını kendin düşünmen lazım. Amerika'dan korkmak Müslümana yakışmaz. Biz bir tek Allah'tan korkarız.
Onun için başbakanın yetkisi büyük, Cumhurbaşkanının yetkisi çok büyük. Onlar Allah'tan başka kimseden korkmaz. Biz öyle görüyoruz, öyle anlıyoruz. Yabancı basın çağırsın, değil mi? Uzun uzun anlatsınlar belgelerle, şemalarla. Böyle hafif demeçlerle geçiştirilecek bir konu değil bu. Büyük bir felaket var.